Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleri. Türklerin ilk yurdu neresidir? Türklerin ilk yurdu Orta Asya, yani Türkistan'dır. Türkler boylar halinde yaşardı ve boylar arasında akrabalık bağı vardı. Peki Orta Asya nasıl bir bölgeydi? Orta Asya çok az yağış alan bir bölgedir ve kış sıcaklıkları çok düşüktür. Orta Asya'da karasal bir iklim hakimdi. Bu sebeple geçim daha çok hayvancılıktan sağlanıyordu. Hayvanlar için konar göçer bir şekilde yaşıyorlardı. Kışın ve yazın farklı bölgelere gidiyorlardı. Bu yaşam biçimi sayesinde birçok bölgeye hakim olmuşlar ve yurt kurmuşlardır. Orta Asya'da kurulan Türk devletleri hangileriydi, onları da öğrenelim mi? Asya Hun Devleti. Bilinen ilk Türk devletidir ve bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Daha sonra tahtın başına babasını yenerek Mete geçmiştir. Bu dönemde Çin'e birçok sefer düzenlenmiş ve bu seferler sonunda Çin Seddi yapılmıştır. Mete zamanında en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Ayrıca Mete'nin kurduğu onluk sistemi günümüzde hala ordular tarafından kullanılmaktadır. Ayrıca Asya Hun Devleti tarihte ilk defa bütün boyları bir bayrak altında toplamıştır.
Oğuz Kağan Destanı.
Devleti anlatan ve Türk edebiyatı için en önemli eserlerdendir. Bu destanlarda Hun hükümdarı Mete'nin doğuşu, Kağan oluşu, Türk birliğini kuruşu, ölümünden önce de ülkesini oğulları arasında paylaştırması anlatılır. Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra Çin baskısından kurtulmak isteyen Türk boyları Balamir komutasında batıya doğru göç etmiştir. Milattan sonra 375 yılında meydana gelen bu harekete Kavimler Göçü denir. Kavimler Göçü'nün sebeplerine bakacak olursak, boylar arası mücadele, salgın hastalıklar, Çin baskısı, nüfusun hızla artması gibi özellikler sayılabilir. Peki kavimler göçü neydi? Roma İmparatorluğu 395'te ikiye ayrıldı. Avrupa Hun Devleti kuruldu, ilk çağ kapandı, Orta Çağ başladı. Avrupa'da yeni topluluklar ortaya çıktı. Kök Türk Devleti. Asya Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra dağınık yaşayan Türk boylarını bir araya getiren Bumin Kağan, 552 yılında Kök Türk Devleti'ni kurdu. Merkezi Ötüken'de kurulan devlet, tarihte Türk adıyla kurulan ilk devlettir ve 630 yılında yıkılmıştır.
İkinci Köktürk Devleti.
Kutluk Devleti 681 yılında kuruldu. Devlet, İpek Yolu için Çinlilerle mücadele etmiştir. Sasanilere karşı Bizans'la anlaşma yapmışlardır. Orhun yazıtları bu dönemde Bilge Kağan, Kültigin, Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Orhun yazıtları, yani Köktürk kitabeleri, Türk tarihinin yazılı ilk belgeleridir. Kitabeler Köktürk alfabesiyle 8. yüzyılda dikilmiştir. Kitabeler 1893'te Danimarkalı Wilhelm Thomsen tarafından çözülmüştür.
Uygur Devleti. Hakimiyet yılları 745 ila 840. Günümüzde Moğolistan sınırları içinde bulunan Balasagun'da kurulmuştur. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Uygurların önemine bakalım. Uygurlar, yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir ve Maniheizmi benimsemişlerdir. Yerleşik hayata geçtikleri için mimari eserler de bıraktılar. Saraylar, tapınaklar, evler ve dükkanlar inşa ettiler. Uygurlar ayrıca tarımla uğraştılar ve aynı zamanda ticaret de yaptılar. Çin'den aldıkları matbaayı geliştirdiler, pamuktan kağıt yaptılar. Ve sonunda Uygurlar 840 yılında Kırgızlar tarafından yıkıldılar. İslamiyet'in ortaya çıkışı ve etkileri. İslamiyet'in ortaya çıkışı hakkında neler biliyoruz? İslamiyet ilk olarak Arabistan topraklarında ortaya çıkmıştır. İslamiyet öncesinde Arabistan'da siyasi birlik yoktu ve Araplar kabileler halinde yaşıyorlardı. Puta tapıyorlar ve insanlar arasında sınıf farklılıkları oluşturuyorlardı. Kız çocukları önemsenmiyor, kadınlar eşya gibi alınıp satılıyordu ve kölelik çok yaygındı. İşte bu döneme cahiliye dönemi denmektedir. Ve 571 yılında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldi. Doğmadan önce babası Abdullah'ı, küçük yaşta annesi Amine'yi kaybetti. Bu sebeple önce dedesi Abdülmuttalib'in yanında kaldı. Onun vefatıyla da amcası Ebu Talib'in yanında büyüdü. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kişilik özelliklerine bakalım şimdi. Hazreti Muhammed aleyhisselam, gençliğinden itibaren yaşadığı toplumun yanlışlarını düzeltmeye, bunlara çözüm aramaya başladı. Zulme ve haksızlığa uğramış kimselerin yardımına koştu. Herkes tarafından güvenilir bulunduğu için el-emin yani güvenilir denilmiştir. 610 yılında 40 yaşındayken peygamberlikle görevlendirildi ve İslam dinini yaymaya başladı. Mekkelilerin İslamiyet'e tepki göstermeleri ve Müslümanlara baskı yapmaları sonucu Medine'ye hicret etti. 622 yılında yapılan hicretle birlikte Medine'de İslam devleti kuruldu. Müslümanlar güçlendi ve siyasi bir güç haline geldi. İslam dini geniş halk kitlelerine yayıldıktan sonra insanlar daha ferah yaşamış, refah içinde yaşamış, zorbalık, kölelik kalkmış, hoşgörü yayılmıştır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır diyerek toplumları sosyal devlet anlayışına yöneltmiştir. İslam inancının insanlara sağladığı güzel özelliklerden bazıları da ahlakta, ilimde, fikirde, sanatta ve ticarette her geçen gün gelişmek için mücadele eden girişimci insanların oluşmasıdır.
Türklerin İslamiyet'i kabulü ve sonuçları. Türklerin tek tanrılı bir dine inanmaları ve ölüm sonrasındaki hayat inancı, İslamiyet'e geçişlerini kolaylaştırmıştır. Peki, Türklerin İslamiyet'i kabulü nasıl oldu? 751'de Çinlilerle Araplar arasında meydana gelen Talas Savaşı'nda Türkler, İslam ordusu yanında Çinlilere karşı savaşmış ve savaş kazanılmıştır. Bu olaydan sonra Türklerle Araplar arasındaki yakınlaşma hızlandı. Talas Savaşı ile birlikte Doğu ticaret yollarının denetimi Müslümanlara geçmiş, Orta Asya Çinlilerin egemenliğine girmekten kurtulmuş, Türklerle Müslüman Araplar arasında ticari ilişkiler gelişmiştir. Bu savaş, Türk İslam tarihinin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Türklerin İslamiyet'i kabulünün ardından neler değişti? Türkler İslam dinini topluluklar halinde kabul etmeye başladıktan sonra yerleşik hayata geçme konusu da hızlanmıştır. Köylere yerleşenler daha çok tarımla uğraşırken, şehirlere yerleşenlerse ticaretle uğraşmaya devam etmişlerdir. Ayrıca el sanatları da gelişme göstermiştir. Edebiyat alanında da yeni bir dönem başlamış ve Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra Türk İslam görüşünü yansıtan eserler yazılmıştır. Özellikle 11. yüzyıldan itibaren bu görüşe ait ilk yazılı eserler verilmiştir. Ayrıca eğitim alanında da günümüz üniversiteleri düzeyinde medreseler açılmaya başlamıştır. Çok sayıda mimari eserler verilmiştir. İslam'ın cihat anlayışı, Türklerin gaza düşüncesine dönüşerek yeni bir anlam kazanmıştır. Türklerin Anadolu'ya gelişi. Türkler Anadolu'ya nasıl ve hangi amaçla geldi? Türklerin Anadolu'ya yapılan ilk seferleri yerleşme amaçlı olmamıştır. Oğuzlar Anadolu'yu yurt edinmek amacıyla gelen ilk Türklerdir. 11. yüzyılda Anadolu'yu yurt edinmek için Çağrı Bey seferlere başlamıştır. 1048 yılında yapılan Pasinler Savaşı'nın tarihimizdeki önemi nedir? Bizanslıların Türklerin Anadolu'ya girmelerini önlemek istedikleri için Selçuklularla Bizanslılar arasında yapılmıştır. Selçukluların savaşı kazanmasıyla Bizans'ın otoritesi zayıfladı. Peki Pasinler Savaşı'nın tarihimizdeki önemi nedir? Pasinler Savaşı, Selçuklularla Bizanslılar arasında yapılan ilk savaştır. Bizans'ın Anadolu'ya yapılan Türk akınlarını önlemek ve Türkleri Anadolu'dan atmak istedikleri için Malazgirt Savaşı yaşandı. Savaşı Selçuklular kazandı. Bu savaşla birlikte Anadolu'ya yerleşmeye başladılar. Türkiye tarihi başladı, Anadolu Türkleşmeye başladı. Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı ve Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başladılar.
Tarihi ticaret yollarının rolü ve önemi. Tarihi ticaret yollarının rolü ve önemi nedir? İnsanlar ürettikleri ürünlerin ve sahip oldukları kaynakların alım-satımı için güvenli yollar oluşturmuşlar ve bu sayede tarihin eski zamanlarından beri ticaret yapmışlardır. En önemli ticaret yolları hangileridir? İpek yolu, Baharat yolu, Kral yolu. Şimdi bu yolların tarihteki önemini inceleyelim. Önce İpek yoluna bakalım. Orta Asya'da başlar. Hazar Gölü'nün kuzeyinden geçip iki kola ayrılır. Biri Karadeniz'in kuzeyinden Kırım'dan geçerken öbürü Kuzey Anadolu'dan geçer. Çin'in en uç noktasından başlayıp Anadolu'nun çeşitli yerlerinden geçerek İstanbul'da birleşir ve oradan da İstanbul'un içlerine gider. Bu yol, ticaretin yanında Asya ile Avrupa arasında günümüzde de izleri görülen kültür alışverişini de sağlamıştır. Baharat yolu. Baharat yolu iki koldan gider. Biri İpek yoludur, diğeri ise Hindistan'dan başlayıp Yemen kıyılarında son bulur. Baharat yolu, eski dönemlerde Uzak Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan önemli ticaret yollarından biriydi. Baharat yolu, tarçın, kakule, zencefil ve zerdeçal satışına dayanır. Kral yolu, Efes'le Asur arasında, yani Batı Anadolu'yla Aşağı Mezopotamya arasındaki ticaret yoludur ve Lidyalılar tarafından kurulmuştur. Yol, ticaretin yanı sıra askeri amaçla da kullanıldı. Kral yolu yaklaşık 2500 kilometre uzunluğunda ve o zamanın şartlarına göre oldukça bakımlı ve düzenli bir yoldur. Anadolu tarihinin bilinen en eski yolu Kral yoludur.